Bahçeli Abdullah Öcalan'ı meclise davet etti. Ne düşünüyor vatandaş?
Kötü düşünüyorum. Hepsinin Allah belasını versin.
Nasıl o kadar şehidimiz varken?
Evet. Bir sürü şehidimiz varken şimdi Abdullah Öcalan'ı ipi atıyordu asın diye. Şimdi ne oldu da şimdi özgürlüğünü istiyor? Bunlar ne yapmaya çalışıyor biz de bilmiyoruz. Devlet bitmiştir. Allah yardımcımız olsun.
Amin abla. Çoluk çocuğumuz ne olacak abla peki bu şartlar altında?
Allah yardımcımız olsun. Allah'ın eteğini attık. Allah korusun çoluğumuzu çocuğumuzu. Bitmişiz artık. Bakın alıyorum gidiyorum yetmiyor bile. Devlet onu düşünmesin, bizleri düşünsün. Abdullah Öcalan'ı düşünmesin. O zaten yaptı yapacağını. Rahatı yerinde, her şey önünde, özel. Şimdi neyin davasındalar bunlar ben bilmiyorum.
Erdoğan da diyor Lübnan'dan da mülteciler gelsin, Suriye'den de mülteciler gelsin diyor.
Ya o getirsin bakalım. Getirsin ama onun da burada kalacağı 4-5 ay. Başka da kalamaz ya.
Nasıl kendi vatandaşı bu haldeyken abla?
Biz bu haldeyken ne diye gidip de mültecileri bizim içimize dolduruyorlar. Zaten Suriyelilerden iş yok, güç yok. Olan işte zaten bizi işten çıkarıyorlar. Çoluğumuzu çocuğumuzu işten çıkarıp onları alıyor. Neden? Biraz eksik verelim diye. Ne yapmaya çalışıyorlar? Arkadaşım bunlar kendi devletini bitirmiş. Bitirmeye de devam ediyorlar. Allah hepsinin belasını versin. Başka da bir şey demiyorum.
Teşekkür ederim abla çok. Devlet Bahçeli Abdullah Öcalan'ı meclise davet etti. Ne düşünüyor vatandaş?
İnanmıyorum. Yalan söylüyor. Bahçeli bitmiş. Bu senaryo yalan yalan.
Amaçları ne abi peki?
Amaçları yeni yasayı yaşları Erdoğan'ı bir daha Cumhurbaşkanı yapmak. Ben hem de AK Parti'nin üyesiyim. Bundan sonra da oy vermeyeceğim. Hakkımı da helal etmiyorum.
Devlet Bahçeli Öcalan'ı meclise davet etti. Ne düşünüyor vatandaş? 40 bin şehidimiz varken doğru bir hareket mi? Doğru bir söz mü? Şehitlerimizin kemikleri sızlamadı mı?
Saniye'yi çağırmış ki. Ben de anlam veremedim.
Teröristin bittiğini açıklasın diye.
Çok iyi yaptı vallahi. Geri yani kendine yakışanı yaptı. Kendine yakışanı yaptı. Bunlar ne ülkücü ne milliyetçi. Bunlar çakma milliyetçi, çakma ülkücü bunlar.
Yakışıyor mu abi Başbuğ Alparslan Türkeş'in makamında bu söz söylemek?
Yakışır mı yani? Yakışır mı? Zaten moruk. Tövbe tövbe ya. Şey olmuş zaten, kendini bilmiyor zaten. Ne söylediğini de bilmiyor. Oradakiler de alkışlıyor. Yani aptallar da alkışlıyor.
Bahçeli bebek katili Öcalan'ı meclise davet etti.
İyi yapmış. Ve her şey beklenir ondan zaten.
Nasıl 40 bin şehidimiz varken doğru bir hareket mi abi bu?
Vallahi artık onlar ne dolap düşünüyorlar hiç belli değil yani. Bu hükümetten her şey beklenir yani.
Böyle.
Zaten bir kalmıştı. Şehitlerimizin kemikleri sızlatmamaları kalmıştı. Bir de onu da sızlattılar.
Onlar çoktan beri sızlıyor zaten ama yapacak bir şey yok. Ne yapacaksın?
Barış sürecinden beri sızlıyor diyorsunuz.
Tabii canım, Allah Allah.
Devlet Bahçeli bebek katili Abdullah Öcalan'ı meclise davet etti.
Onların arkadaşı da ondan. Başka ne diyebilirim?
Arkadaşım abla.
Tabii ki.
En sıkı dostları diyorsun.
Evet.
Öcalan'ı meclise davet etti.
İnanmıyorum.
Vallahi billahi abla.
İnanmıyorum annem.
Gelsin diyor, gelsin diyor. Terörün bittiğini söylesin diyor mecliste diyor.
He, bırakalım diyor. Bilmiyorum annem vallahi.
Evet başla.
Öcalan'ı devlete çağırdıysa şehitlerimizin kanının hesabını versin ilk önce. Şehitlerimizin kanını versin, ben hiçbir şey söylemiyorum. Burası Türkiye Cumhuriyeti. Biz şehitlerimizin kanını o zaman isteriz. Her gün şehit veriyoruz. 35 tane şehidimiz var. Hiçbir kanalda açıklanmadı bu. En yakın arkadaşımızı şehit verdik. Nerede bu devlet o zaman? Daha bir şey gerek var mı? Ne Kürdistan'ı? Burası Türkiye Cumhuriyeti. Burada bu bayrağın altında yaşamayı öğrenecekler. Ben Türk vatandaşıyım. İstemiyorum. Kendi ülkemde yabancı insanları istemiyorum. Benim şehit kardeşlerimin, abilerimin kanının hesabını versinler. Bebeklerimin kanını versinler. Bebeklerimiz şehit edildi. Annelerimiz şehit edildi. Neden?
Öğretmenlerimiz şehit edildi.
Öğretmenlerimiz var. Onları unutmamak lazım. Bunun hesabını versinler. Ondan sonra Öcalan'ı davet etsinler. Hiçbir şey, başka bir şey söylemeye gerek yok.
Bahçeli bebek katili Öcalan'ı meclise davet etti. Ne düşünüyor vatandaş?
Vallahi vatandaş ne düşünecek yani? Bütün tepkileri topladı. Zaten herkes tepkiliydi. Bu pahalılık bilmem ne, insanlar zaten bunalımda. Kalktı bu sefer de olunmayacak laf etti. Yani şehitler kemikleri sızlıyordur bence. Yapacak bir şey yok.
Amaçları ne abla? Suriye'nin kuzeyinde bir Kürdistan devleti kurmak mı amaçları?
Ortalık karıştırmak amaçlar, ortalık karıştırmak. Başka bir amaç yok yani. Ne olabilir ki başka? Ben başka bir şey düşünemiyorum. Yazıklar olsun, başka hiçbir şey demiyorum ya. Yani önce bir çoluk çocuğun şeyine bakın. Daha dün bir sürü olay oldu, pislik oldu özel hastanelerde. Yetmedi, bir de bunlar çıktı başımıza. Ayıp ya. İnsan biraz vicdanla eline koyar ya. Kaç bin tane, 4000 tane şehidimiz bilmem ne. Yazık, günah ya. Bu insanlara yazık ya. Bunları mı hak ediyor Türk milleti? Bunların bunun için mi başa geldiler? Ayıp ya. Ben ne diyeyim yani kardeşim, ne diyeyim? Ya diyecek bir şey bulamıyorum yani. Yuh. Başka hiçbir şey yok.
Devlet Bahçeli bebek katili Öcalan'ı meclise davet etti. Ne düşünüyor vatandaş?
Ya özgürlükten önü açılması iyi bir şeydir. Bu konuda yorumsuz.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
Teşekkürler.
İyi bak.
Ama özgürlükler olması çok iyi bir şey yani. Sonuçta bir sorun var, çözülmesi gerekiyor. Ya mecliste olur.
Nasıl abi? Neden peki Öcalan'la çözülüyor?
En Ya şimdi
Meclistekilerle çözülemez mi? Yani hangi sorunlar var?
devlet aklı bütün aklını kullandı, savaştı, bir sürü devlet sonuçta bir aklı vardır, güçlüdür devlet.
O zaman Selahattin Demirtaş neden içeride abi? Hadi ver cevap ver abi.
Yani bilmiyorum. <laughs> Sorunsuz, <laughs> yorumsuz,
Demek ki ne varmış abi? Bir oyunlar varmış değil mi abi?
yorum yok.
Bir oyunlar, Siyonizm bir oyunları varmış abi. Bir oyunlar, o oyunları kıralım diyoruz. Yoksa tabii ki herkes kardeş, herkes birbirinin canı ciğeri.
Tabii kesinlikle aynı öyledir.
Kesinlikle abi öyle bir şey mi olur? Yani seni ne dışlattırırım ne yadırgarım hiçbir zaman. Ama ne sorun var gel çözelim beraber abi. Yani onu içeriden çıkartması ne demek?
Yani meclis her şey çözer. Kesinlikle meclis kapısında
Hani neden çözülmüyor abi hiç?
şimdi çözülecek inşallah. Bakalım bir şeyler yapıyor. Devlet şu an güçlü bir şekilde üstüne duruyor. Çözülür inşallah. Bir şeyler yapıyor.
Demli miyiz abi? Dem Partili miyiz?
Yok, demli değilim.
Teşekkür ederim abi.
Ha, sor.
Abi Devlet Bahçeli bebek katili Öcalan'ı meclise davet etti.
Çok iyi yapmış. Helal olsun.
Nasıl abla?
İyi yapmış.
Neden abla iyi yapmış?
İşte onun bir eksiğimiz oydu. Şimdi bu da meydana çıktı. Bu nedir ya? FETÖ öldü. Bunu da serbest bırakacak. Anlaşmalı. Öcalan neyine güveniyor? Arkasındakilerine nasıl güveniyor? Bunun amacı ne onu anlamadık biz. Bu nedir ya? Bu ne yapmaya çalışıyor bunlar? Devlet Bahçeli böyle demiş. Sonrasını alıyor mu acaba bütün şeylerin üstüne? Olacakları. Türkiye biter biter. Biter.
Nasıl abla? Doğru bir şey mi? 40 bin şehidimiz varken bu sözü söylemek.
Doğru olur mu? Doğru, o da biliyor ki bu doğru değil. Niye? Bu akıllı kim ona veriyor? Nasıl düşündü? Ne düşündü? Neden böyle bir şey yapmaya cesaret etti? Onu da anlamış değiliz.
Teşekkür ederim abla, iyi ki varsın.
Sen de.
Abi sana sorayım. <laughs>
Ya ben çekiyor musunuz?
Kaç çekiyoruz abi? Bir saniye abi.
Ben hemen bir cümle söyleyeyim gideyim o zaman.
Ha, tabii abi.
Ben bir cümle söyleyeyim gideyim.
Tabii abi.
Ya bence bu olup bitenler kişisel menfaatleri, yani ülkenin menfaatleri kişisel menfaatlerinin çok önüne çıktığı için yapılıyor başımıza böyle, onlardan geliyor yani. Tam anlatamadım da.
Nasıl abi? Bebek katilinden mi medet bekliyorlar? Ülkenin menfaatleri bir bebek katilinin eline mi kaldı?
Yani hayır hayır, ben anlatamadım ya, siyasiler tamam mı?
Ha siyasi, evet.
Kendi gelecekleri için yani şu anki mevcut, ha, ben herhalde anlatamadım baştan.
Ha şimdi anladım abi, pardon.
Yani kendi gelecekleri için ya siyasiler kendi geleceklerini için işte böyle yollara başlıyorlar.
Doğru bir şey mi abi peki bu yol? 40 bin şehidimiz varken.
Çok çok yanlış, çok yanlış. Biz kesinlikle kabul etmiyoruz.
Ben bir Türk vatandaşı olarak kesinlikle kabul etmiyorum. Çok yanlış.
Allah razı olsun abi, iyi ki varsın inşallah.
Kolay gelsin, ben seni takip ediyorum.
Sağ ol abi. İyi ki varsın. Çocuk katili, bebek katili Öcalan'ı meclise davet etti.
Böyle bir şey olamaz. Yani Bahçeli bunu söylediyse bilmiyorum artık, yani bir bildiği vardır.
Ne abla bildiği ne olabilir 40 bin şehidimiz varken?
Da yani bilmiyorum ki ama yani mümkün değil bu. Bir bebek katili, askerimizin, polisimizin katili, vatan haini mecliste işi yok.
Allah razı olsun yani.
Olamaz yani. Biz böyle düşünüyoruz. İnşallah bizi yanıltmaz. Yani Bahçeli, vallahi ne diyelim kardeşim?
Nasıl 40 bin şehidimiz varken abla bu sözü söylemesi bile doğru mu?
Doğru değil zaten. Doğru değil. Hiç hoş değil. Bahçeli'nin ağzından bu kelimeyi duymak çok üzücü bir şey yani. Gerçekten yani üzüldük. Ben kendi adıma söyleyeyim şahsen, ben çok üzüldüm. Yani bir katilin mecliste zaten oturuyor PKK mecliste zaten. Zaten mecliste. Ya şöyle bir şey var. Kürtler niye böyle bu şekilde düşünüyor ki? Zaten Türkiye Kürdün de Türk'ün de hepimizin. Yani bu vatan bizim vatanımız. Yani hakiki Kürt bunu düşünmez yani. Eğer ben Kürdüm diyerekten Kürt kimliğinin altına sığınarak böyle bir şey diyorsa o hakiki Kürt değildir. Yani bu ülkemizin üzerinde oyun oynuyorlar işte. Yani bizim cennet vatanımızı cehenneme çeviriyorlar.
Bu oyuna Devlet Bahçeli niye katılıyor?
Onu bilmiyorum işte, onu bilemiyorum.
Onu sorguluyoruz abla.
Eğer katılıyorsa zaten çok büyük yanlış yapıyor. Büyük yanlış yapıyor. Yani bir MHP'nin lideri bunu bu şekilde düşünüyorsa bilmiyorum, acaba bir rahatsızlığı mı var? Yani <laughs> bunu bir düşünmek lazım.
Nasıl yakışıyor mu abla?
<laughs> Yakışmıyor.
Rahmetli Başbuğ Alparslan Türkeş'in koltuğu orası.
Asla yakışmıyor, yakışmıyor. Yakışır mı? Yakışır mı? Asla yakışmıyor.
Teşekkür ederim abla.
Yakışmıyor.
Abi Devlet Bahçeli Öcalan Apo'ya meclise davet etti. Ne düşünüyor vatandaş?
Vatandaş olarak ne düşünüyorum?
Şey verdi onun cevabını ya.
Hainlik. Hainlik yani.
O Doğru Yol Partisi'nin genel başkanı, İyi Parti'nin.
Doğru yol değil. İYİ Parti'nin. Ha, Müsavat Dervişoğlu.
İpi gönderdi.
O da ipi istemiş.
Ya. Yani ülke bu duruma geldi ama bir düşündükleri bir şey var diyorum yani. Bu açılım daha önceden denendi. Denenmedi değil. Denendi ama bu birdenbire patlayan bir şey. Aniden oldu yani. Böyle bir gelişim sağlamadı. Devletin de vardır bir bildiği ama hakkımız hayırlısı ne olsa olsun.
Nasıl bu kadar şehidimiz varken abi bunu söylemesi normal mi?
Ya 40 bin tane şehit var.
40 bin şehidimiz var.
Ben Abdullah Öcalan'ın bile içeride olduğunu düne kadar düşünmüyordum yani.
Bak şehit var diyor.
Yani bir şeyler dönüyor ama ne döndüğünü de pek insanlarla, halkla paylaşmıyorlar. Yani hep böyle kuru gürültü şeyden seyredebildiğin kadar seyrediyorsun. Televizyonlar ne veriyorsa. Onda bazı kanallar düzgün vermiyor yani. İşte Halk TV, Tele1, KRT, onların haricinde bir düzgün yayın yok. Yani bize ileten yok. Neyin ne olduğunu bize açıklayan yok. Kendi başlarına, tek başına yönetim bu kadar olur. Yani
Teşekkür ederim.
Vallahi beni hiç ilgilendirmiyor. Kim ne yapar? Ben siyasetten nefret ediyorum.
Ekonomi ne durumda?
Ben başka bir şey söyleyeceğim. Ekonomiyi berbat eden Murat Kurum benim evimi aldı. Evimi aldı ve ben kaç kere arıyorum, arıyorum. Şu aşağıda evim vardı. 2015 yılında kentsel dönüşüm dediler. Eve binadakilerin 4 dairesi dükkanlar olmasına rağmen rantsal dönüşümü yaptı. Sözleşmede usulsüzlük yaptı. Ben bunlara karşı çıktım diye benim sağ kolum engelli. Engelimle alay ettiler. Yürütme durdurma sayısız aldım. Ve gittiler idari mahkemede beni ölümle tehdit ettiler. Çevre İl Müdürlüğü'nde satış yapılıyor. Ben tutuyorum, yürütme durdurma alınca alamayınca kolumla alay ediyorlar. Surata bak, tipe bak diyerekten. Ondan sonra da telefonla çekiyorlar beni tahrik etmek için. Ben size ne yaptım, niye çekiyorsunuz dedim de bunu çekip senin bir yerine sokmak için diye hakaret ediyorlar. Suç duyurusunda bulundum Çağlayan Adliyesi'ne, takipsizlik verdiler. Bütün hakaretlerine karşı takipsizlik kararı.
Bunlar hep takipsiz çıkıyor zaten abla.
Evet ama bana gelince hakaretlerine karşı ben suç duyurusunda yapayım, takipsizlik yapılır. Ben tutup hiçbir şey yapmadığım halde evde oturuyorum. Yıldırmak için bana tutuyorlar, fakirlik kağıdı almışım devlete. Tabii verecek devlet fakir sen. 1700 lira maaş alırken. Ne yaptılar? Davalar açtı, 2 yıl yargılandım. Üçünden beraat ettim. Bir tanesinden burada bir sürü noter varken, beyefendi burada bir sürü noter varken işlemini usulsüzlükten yaptıramayınca gidiyorlar müteahhit Mehmet Çiftçi, avukat Nurettin Coşkun. İsimlerini de veriyorum. Mehmet Çiftçi ve avukat Nurettin Coşkun. Müteahhit Mehmet Çiftçi. Gidiyorlar kendi bürolarının olduğu Zeytinburnu noterliğinde noter müdürü arkadaşları ya kendi binasında olduğu bürosunun olduğu yerde bizi çağırıyorlar. Noterle anlaşmışlar. Noter müdürü böyle yaptı. Çabuk dedi imzalayın. İmzalamazsan size polis çağırırım, psikiyatriste gönderirim. Biz zorla imzaladık usulsüzlük sözleşmelerini. O da iptal edildi. Ben dava açtım. Davam takipsizlikle sonuçlanınca bu sefer noter müdürü bana tuttu şey yaptı. Dava açtı. Neymiş, iftira etmişim. Hakim de ilk ve tek celsede bana böyle yaptı. Hi hi, senin sayın yokmuş, sabıkan yokmuş. Gel sana bir onay ceza vereyim. Nasılsa 5 yıl sonra silinecek dedi. Benim onurum lekelendi. Sırf hakkımı aradığım için. Ve Çevre İl Müdürlüğü'nün kanunen 8. maddesinde 7 iş günü de bedel ödenmediği takdirde ne oluyor? İptal edilmesi lazım usulsüz sözleşme. Kanun var.
Elimde belgeler de var. Ve ben bunu Murat Kurum'a Ankara'ya kaç kere gittim, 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 gittim. Cevap vermediler. Şimdi gideceğim Ankara'da Çevre İl Müdürlüğü'nün önünde eylem yapacağım. Ya canımı vereceğim ya benim hakkımı verecekler. Usulsüzle aldıkları binayı 346 bine satmadım. Burada Ziraat Bankası kaç tane var sayın, sayısız var değil mi? Gitmişler Gülbahar Şubesi neresi bilmiyoruz. Oraya yatırmışlar 346 bine. Bize de 6 ay sonra haber geliyor. Tapudan da tutuyor şey yapıyor. Başkalarının üstüne geçirip evimize alıyorlar. Şimdi o binayı yaptılar 10 milyon lira o ev. Ben böyle sürünürken. Söyleyin ben bu adalet karşısında yaşayayım mı? Mücadele etmeyeyim mi? Gideceğim Ankara'ya Çevre İl Müdürlüğü'nün önünde ya beni dinleyecek ya da benim hakkımı verecekler. İki elim akıllarında boyunlarında böyle. Ben bunu söylüyorum. Ya benim hakkımı versinler, bu adaletsizliğe dur desinler. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Siz diyor ki engellinin yanındayız. Ezemezler. Bak engelliyim. Benim engelimle alay ettiler ya. Evi almak için usulsüzlükleriyle. Aldılar da başardılar. Biz mahkemeye veriyoruz. Mahkemede adamları var. Hani adalet? Hani adalet? Onlar bana hakaret ediyor, takipsizlik. Ben oturduğum yerde yargılanıyorum. 3 beraat kararı aldım. Tekrar onlara ben dava açsam tazminat alırım. Dava açacak param bile kalmadı. Mücadele edecek gücüm kalmadı. Bir canım kaldı. Lütfen bunları duyurun. Cumhurbaşkanı da duyurun. Bunları duyurmadığınız takdirde vebal sizin de boynunuza.
Söz abla.